Çocuklar, şimdi Yusuf size yeni oyuncağını gösterecek. Uçan minyon. Ve Yusuf'un elinin üstünde uçacak.
Evet.
Bunu acaba yapabilecek misin oğlum?
Böyle. Yaparım anne.
Hadi o zaman deneyelim mi?
Olur.
Şimdi tuşuna bas. Bak bir anda onun pervaneleri nasıl çalışmaya başlayacak bak. Bak bir anda.
Evet.
<gasps> Ne oldu? Ne oldu? Ver bir bana bakayım bir. Ver bir. Bak şöyle tutuyoruz. Şöyle. Niye çalışmıyor?
Evet.
Olmuyor <laughs> Yusuf. Acaba basamadık mı tuşuna? Heh. Deneyelim. Aa, takıldı. Yusuf. Oyuncağımız bozuk mu yoksa? Anneciğim, yeni aldığımız oyuncak bozuk mu çıktı yoksa?
Şimdi şöyle.
Aa. Niye böyle oldu? Pili de var. Dur bakayım.
Ay şimdi dene.
Deniyorum. Bak şöyle elimin üstüne koyuyorum. Olmuyor. Uçması lazım bunun.
Bir dakika anne.
Bir daha dene bakalım. Bir daha dene. Bakalım bu sefer olacak mı? Elini altına koy. Heh, evet. Elini altına koyman lazım. Elini altına koymazsan düşer. Evet. Ay Yusuf harika. Aa, Yusuf'un elinin altında minyon dönüyor. Şuraya bakar mısınız?
Anne.
Yusuf yere düştü. Hemen elini yukarı doğru kaldır. Evet.
Ay.
<laughs> Aa, ne kadar güzelmiş.
Bana geliyor.
Sana geliyor. Aa, şuraya bakar mısınız? Yerlerde uçuyor. Aa, kanatları takılıyor. Kurtar onu oradan. Bozulur öyle. Kanatları takılmasın. Şimdi tekrar aç kapat bakalım. Şimdi tekrar çalıştırıyoruz. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Halılara çok çarptı ya, bozulmuş olmasın. Bozulmamış. Sal bakayım. Evet. Evet. Ay, aşağı indi. Altına koy elini güzelce. Evet evet, öyle çıkar. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Bakayım ben de deneyebilir miyim? Elimi altına koymayı. <gasps> Düştü. Nerede? Nerede? Nereye gitti? Kayboldu. Ya olamaz ya. Yine kapandı. Hep yere düşürüyoruz, yazık ya. Şimdi tekrar bas bakalım. Kapat, tekrar aç. Çok eğlenceliymiş Yusuf. Bozuk sandık biz başta ama müthiş çalışıyormuş ya.
Hadi.
Aslında çok iyiymiş. Dur ver bakayım bir. Şöyle bir yapalım. Bir dakika. Hı. Evet hadi. Hadi çalış. Hadi çalış. Evet başladı. Bir dakika. Aa Yusuf benim elimin altında da dönüyor bak. <laughs> Ay. Pervaneleri çarptı bana, korktum biliyor musun? Elime pervanesi çarptı. Çok düzgün kullanmayı öğrenmemiz lazım bunu. Biz olması gerektiği gibi yapamıyoruz. Heh, evet şimdi.
Anne hava.
<laughs> Hayır istemiyorum. Aa, ne yapıyorsun? Öyle olmuyormuş demek ki anneciğim. Şey yapacaksın, böyle onu dik tutacaksın. Yan tutmayacaksın. Yana doğru uçamaz. Heh. Oo, ama bak ya Yusuf tutsana.
Elin altına koysana hemen. Hemen elin altına koy. Hemen. <gasps> Bu gidiyor ya. Her yere gidiyor. <laughs> Sadece bize gelmiyor. Her yere gidiyor. Salla, sallayınca oluyor. Aa, olmadı bu sefer. Kapat, tekrar aç. Bakalım olacak mı? Aç şimdi tekrar. Ha, açtın mı? Ha. Şimdi bak bir anda.
Ne oldu?
Aa, gitti. Bak elinden yavaşça bırak ve hemen elinin altına getir, tamam mı anneciğim? Öyle olursa elinin altında uzun uzun onu şey yapabilirsin, uçurabilirsin. Heh, şimdi bak yavaşça. Aa, şarjı bitti. Şarjını doldurup sonra tekrar çekeriz videosunu. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bay bay.